2019 yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini kaşımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki sevdamız kaç diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda Çataloluk mahallemize neler kazandırdık? Çataloluk mahallemizdeki atıl durumda bulunan eski köy okulunu yenileyerek gerekli çevre düzenleme ve peyzaj çalışmalarını tamamladık. Hemşehrilerimizin düğün, nişan, mevlit, toplantı gibi sosyal ve kültürel faaliyetlerine olanak tanıyan yeni bir sosyal yaşam alanı haline getirdik. Tamamlandığında 38,96 milyon metreküp su biriktirme hacmine sahip 35.170 dekar zirai arazinin sulanmasına sağlayacak Kasaba Kıbrıs Barajı'nın ikinci etap çalışmalarına başlıyoruz. Yol hayattır. Yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla Çataloluk mahallemiz genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak 13 kilometre stabilise yol ve 3000 metrekare parke çalışması gerçekleştirdik. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinası, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam 27 aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde 7/24 ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaşımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Çataloluk için Mutlu Ulutaş Kaş Belediye Başkanı